Açıldığında bir memurluk seçeceğim bakalım. Hem kardeşlerime yardımcı olurum. Şimdi üniversitedeyken bir tık yardımcı oluyorum da şimdi artık bir hem kendime yardımcı olurum hem onlara yardımcı olurum.
Hadi inşallah.
Yani kendi ayaklarım üzerinde durmayı seviyorum.
Hadi inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Bu sordun mu bizim soyadımız niye Cin diye sen Türkiye'de?
Evet, biliyorum. Şimdi 30'lar biraz ulaşılmayan bölge. Bizim Beytüşşebap ilçesi bir tık uzak bir ilçe. Hem Hakkari'ye uzak, hem Şırnak'a uzak, hem Van'a uzak. Hatta 1855'te Erzurum'a bağlıydı, 1865'te Van'a, 1920'lerde Hakkari, Siirt, en son 1990'da Şırnak'a bağlandı. Uzak bir yer olduğu için bir eyalet dönemi vardı, bir il. Ondan bir şey oldu.
Hep sınır sorunu yaşıyor.
Evet, 34'te soyadı kanunu çıktıktan sonra ilçelere heyetler geliyor. Bu işte soyadı için. Köylerden de artık o bizim beyaz sakallar denilen bazı heyetler, şey, köylerden köyde saygın insanlar şey gidiyor.
İhtiyar heyeti.
Evet, ihtiyar heyeti.
Hmm.
Şey ben tam çevirisini yaptım, öyle oldu.
<laughs>
İşte şeye gidiyor. <laughs> Merkeze gidiyorlar. Bizim köy merkeze bir tık uzak bir köy. Ama herkesten önce gidiyorlar. Şimdi nüfus müdürü, oradaki işte nüfus müdürü şey diyor, ya bunlar cin gibi hemen gelmişler. Direkt demişler cin koyalım. Öyle şu an ben 2003 insan sayısı bu. <laughs> Anlamı bu.
Bu muymuş hikaye?
Direkt bu, evet.
<laughs> Güzelmiş.
Yani hatta işte anne tarafım ama Öztürk. Sonradan birkaç soyadı çıktı. Onda şey bir karışıklık olmuş. Biri askere gitmemiş. Başkası onun yerine, başkasını onun yerine tutmuşlar. Kalkmışlar onların soyadını Öztürk yapmışlar. Savcının soyadı Öztürk olduğu için Evet, aynen cin gibi.
Cin gibi bunlar yani. Hani hızlı hızlı hareket ediyorlar ve cin gibi güzel.
Ama köydeki herkes öyle cin gibi. Gerçekten iyiler. Yani herkes okuyor.
Güzel.
Bölgeye göre okur yazarlık oranı bir tık fazla.
Güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Benim de bir arkadaşım var, adı Cin. Bayağı adı Cin yani.
Adı cin.
Evet, adı Cin yani. Cin Ali'den yola çıkarak herhalde <laughs> koydular.
Doğrudur.
Ama güzel ve çok sevimli.
Evet.
Sen de öylesin. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Kimle geldin Serhat?
Ben arkadaşımla geldim. Ercan'la geldim.
Hı hı.
Arkadaşım nerede şimdi?
Merhaba. Ercan, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hadi tanıyalım seni biraz.
Ben Ercan. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Serhat'ın hem yurttan hem okuldan arkadaşıyım. Burada destek olmaya geldim. Başarılar diliyorum Serhat.
Teşekkür ederiz. Hiç belli olmaz. Yarın sizi savcı, hakim, yargıç bir yerlerde görebiliriz.
Bizimki şöyle, özel hukukta İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en iyi hukuk fakültesi. Kamuda da Ankara Üniversitesi. Şimdi biz daha çok avukatlıktan, <laughs> kamudan bir tık uzak.
Yani diyorsun ki ben avukat olayım.
Avukat. Evet.
Peki.
Tamam. Teşekkür ederim.
İnşallah gönlündeki olur. Evet.
Teşekkür ederim.
Kuralları biliyoruz değil mi Serhat?
Evet biliyorum.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.
2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Şiirler genellikle hangisinden oluşur? A. Geometrik şekillerden. B. Element sembollerinden. C. Müzik notalarından. D. Mısralardan.
D. Mısralardan son kararım.
5000 lira değerindeki baraj sorumuz geliyor. Hatır sormak amacıyla söylenen ilk sözler anlamına gelen ifade hangisidir? A. İ2. B. Güzel 3. C. Hoş 5. D. Mis 4.
A. İyi ki son kararım.
Biraz evvel ne yaptık? Hoşbeş ettik.
Hoş beş etiket.
Niye acele ettin?
Bilmiyorum ya ben.
Şurada ne güzel hoşbeş edecektik daha bir sürü.
Ya aklımda bir şey vardı ya. Ben az çok şey biliyordum.
Niye böyle yaptın?
Diyordum ya şeyde de yarışmada da bir 7'den sonrası için iyiydi. Bu iş küçük birkaç şeyde kötü oldu ya. Sağlık olsun.
Hı? Ercan.
Can sağ olsun Serhat. Bu da bir tecrübeydi. Geldi, denedi. Bir şey olmaz.
Heyecan yaptın. Yoksa senin için çok basit bir şeydi o.
Yok yani şey mi?
Hatta diğer seçenekler çok şeydi. Yani iyi iki bak. İyi iki demiyor. İyi iki. Güzel 3, mis 4. Aslında çok da yani uydurulmuş cevaplar. Bu cevabı ver diye verilmiş bir seçenek silsilesi neredeyse.
Yok keşke çok daha şey, zor sorular olsaydı. <laughs> Yok çünkü arkadaşım biliyor yani bu.
Bundan daha kolayını bulamadık.
Şöyle ya aşırı zorlayan bir şey olsaydı herhalde çıkardık buradan. Ama iyi ki.
Biz seni çok sevdik.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten seni çok sevdik.
Gönül isterdi ki ilerleyelim. Konuşacak çok şey vardı.
Olmadı, ne yapalım? Bazen olmaz. Ben onu hep bak ben bu lafı çok seviyorum.
Hedef de çok şey. Allah'tan hedefi söylemedim.
Bazen olmaz. Sebepsiz yere olmaz bazen. Bazen acele ettiğimizden olmaz ama mutlaka hepsinde bir hayır vardır.
Doğru.
Hikayeni dinledik. Hikayen bizi çok etkiledi. Gerçekten çok hoş bir hikaye.
Çok teşekkür ederim.
Annenin, babanın hikayesi. Senin ta oralardan böyle bir yolculuk yapıp gelip Hukuk fakültesi öğrencisi olman, bu anlamda çok değerli bir şey yapıyor olman bizi çok etkiledi, çok hoşumuza gitti.
Şarkı
Bununla ilgili sadece gülümseyeceğiz.
öyle öyle şey <laughs> arkadaşı. Bu Türkçe'de bir sorun var. Mühim olan buraya gelebilmekti. Ben sizi tanıdım.
Bence de.
Bu kadar tatlı bir insan olduğunuzu bilmiyordum. Bu kadar hoş.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Peki. <laughs> Renk kattın. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben
İyi akşamlar dilerim.